Meseleleri zikredeceğiz. Yoksa bunların hepsini teker teker zikredecek olursak biraz geniş olur. Tabi bizim de biraz hafifleterek, yani bütün meseleleri, bazı meselelere zor oluyor, o meseleleri zikretmeyeceğiz ama bizi ilgilendiren, bizim başımıza gelebilecek meseleleri zikredeceğiz inşallah. Allah Teala namazımızı erkanına, vaciplerine, sünnetlerine, edeplerine uygun bir şekilde kılmayı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bir insan namazdayken konuşması uygun değildir. Namazın ilk, yani daha namaz ilk farz kılındığında namazda konuşulabiliyordu. Ama sonradan namazda konuşmak caiz değil. Bir insan namaz kılıyor. Namaz kıldığı esnada yanlışlıkla evet dese, yanlışlıkla namazı bozulur mu? Bozulur. Peki sen gayri ihtiyari istemeyerek evet dedin. Yani imamın doğru yaptığını kastederek evet evet dedin. Yine bozulur mu? Yine bozulur. Yani bir insan namazda konuşursa isteyerek, istemeyerek, yanılarak, unutarak konuşsa da namazı bozulur. Ondan namazda konuşmayacağız. Bir insan namazdayken ah uh diyerek böyle geriniyor böyle, tamam mı? Ah diyor veyahut uh diyor, gerinerek, yani namazdan bıkmışcasına bu şekilde yaparsa, sesi de böyle harfler oluşacak şekilde yaparsa bu adamın namazı bozulur. Peki hastalıktan dolayı adam 60-70 yaşına gelmiş. Hastalıktan dolayı ayağa kalkarken elini yere koyuyor ve o şekilde ayağa kalkmaya çalışıyor. Hastalıktan dolayı, şiddetli hastalık, basit hastalık, şiddetli hastalıktan dolayı dayanamayarak, elinden gelmeyerek, gayri ihtiyar diyoruz ya, istemeyerek ah diyor veyahut da yani zorla kalkıyor. Bu adamın namazı bozulur mu? Bu adamın namazı bozulmaz. Ama adam gayri ihtiyari veyahut da adamın malı çalınmış, üzülmüş, ah diyor şu mallar var ya içinde. Tabi içinden mallar düşünüyor, sonra ah diyor. Yani bu böyle yaparsa maldan dolayı, böyle basit bir şeyden dolayı yaparsa namazı bozulur. Ama hastalıktan dolayı yaparsa namazı bozulmaz. Ve bizi ilgilendiren, yine hoşumuza yani ilgilendirecek şeylerden biri de İmam Efendi maşallah sesi çok güzelmiş. Kur'an-ı Kerim okuduğu zaman cemaattekiler de ne yapıyor? Kendinden geçiyorlar. Eğer cemaatten biri imamın okuduğu Kur'an-ı Kerim hoşuna gider ve ağlasa, hoşuna gitti ve ağlasa ve hoşuna gittiğinden de evet dese, yani bunu tabi evet Arapça söylüyor, Türkçe değil ha, evet değil yani, her halükarda naam diyor yani Arapça. Veyahut da Arapçada evet iyi demek, iyi, iyi yani evet anlamına geliyor. Kul iyi ve Rabbi.
Şimdi eğer bu bir huşudan dolayıysa, bir huşu yani Allah'tan korkudan ağlıyorsa o zaman bu namazı bozmaz. Ama adam ses çok hoşuna gitmiş, sesin hoşuna gittiğinden dolayı ağlıyorsa o zaman namaz bozulur. Bak aradaki fark, Allah korkusuysa hoşuna gitmiş, ağlasa bir şey olmaz. Ama adam ya sadece sesin çok hoşuna gitmiş ses, hani mesela bazen şarkı söylerler ya, şarkı dinlemek o arada tabii müziklerle falan beraber caiz değil. Bunları bir ara sormuştunuz, anlattık. Şarkı dinlemek caiz değil ama bazıları şarkı dinlerken kendinden geçiyor. Değil mi? Sesin güzelliğinden olsun veyahut da sesin bozukluğundan olsun veyahut da içindeki kelimelerin bozukluğundan, pisliğinden anlayın yani. Bunları dinlerken kendinden geçiyor. Aynı şekilde bir insan Kur'an-ı Kerim dinlerken sesin nağmesinden, sesin güzelliğinden dolayı kendisinden geçerse o zaman bu adamın namazı bozulur. Ağlarsa tabii. Yani şu şekilde kendinden geçiyor ve evet derse, öyle söyleyelim daha iyi. Bir adam durduk yere namaza durmadan öksürüyor <coughs> diye öksürüyor. Bu adamın namazı bozulur mu? Bozulur. Ama sesini düzeltmek için öksürürse o adamın namazı bozulmaz. Evet. Peki bir adam namaz kıldığı esnada başka odadaki kendisini çağırıyor ve öksürse <clears throat> diye, yani ben namazdayım diye, namazı bozulur mu? Bozulmaz bunda. Veyahut da namazdayken oradakine haber vermek için Subhanallah dese veyahut da sesini yükselse bunlar namazı bozmaz. Bunlar namazı bozmaz. Tabi böyle şeyleri ne yapmak lazım? Böyle şeyleri fitne olacak yerlerde dikkat edelim. Bazen insan bilmez, seni ne yapar? Yani çok büyük bir iş yaptığını zanneder. Uygun şekilde ve insanlara öğretmek gerekir bu meseleleri. Peki bir insan namaz kılarken, nafile namaz kılarken babası veyahut da anası çağırırsa, uyuması, yani annesinin babasının yanına gidecek mi gitmeyecek mi? Nafile namaz kılarken. Efendim? Nafile, evet. Gitmesi uygun olandır. Her halükarda gitmesi uygun olandır. Babasının veyahut annesi çağırdığı zaman nafile namazı, yani burada anne ve babanın ne kadar önemli, değerli insan olduğu zikrediliyor.
Yani çocuk gelirse namazdayken çocuk geldi diyelim.
Evet.
Allah sesli biraz daha sesli şekilde Allahu Ekber dedi.
Çocuk mu?
Çocuğu evet. O yüzden Bozulur mu?
Nasıl anlamadım bir daha.
Secdeye varıyor, çocuk sırtına biniyor hocam.
Tamam, bir şey olmaz inşallah.
Ama Allahu Ekber diye bağırıyorsun ya hoca mesela.
Ben anlamadım.
Biraz daha hızlı şekilde bağırırsan.
Evet, niçin?
Yani onu almaları için.
Şu şekilde çocuk ne için bağırıyoruz ki? Çocuk geldiğimiz zaman çocuk yani bir bazı ileride inşallah gelir. Bazı zamanlarda namazı bozmak vaciptir. Sen bakacaksın ki çocuğun yani yukarıda damda hava çok sıcak, damda namaz kılıyorsun. Tek başına namaz kılıyorsun. Çocuk da maşallah ifrit. Yani acayip çocuk. Aşağıdan yukarıya çıkmış. Senin de yanına geliyor. Hanımın da mutfakta yemek hazırlıyor. Akşam yemek yiyeceksiniz. Yukarıya çıkmış gelmiş. Bir bakıyorsun ki aha şurada. Senin namazı hemen hızlı bir şekilde bitirmek istiyorsun. Neden? Çocuğun aşağı düşmesin diye. Ama baktın ki çocuğun iyice yaklaştı, buraya geldi. O zaman ne yapacaksın? Hele namazı kılayım. Allah'la beraber olun. Mübarek adam. Hele namazını şimdi boz. Gel şu çocuğu al buradan. Aşağı düşmesin. Burada çocuğu alman gerekiyor. Çünkü aşağı düşecek yani belli.
Normal ev içinde diyor hocam.
Evin
Efendim?
O zorunlu hallerde de arkadaş diyor normal evin içinde çocuk önüne geldi namaz kılarken.
içinde.
Tam eliyle şöyle tekte.
Evin içinde yani bir zararı var mı?
Tamam mübarek adam önüne geldi ya senin. Namazını hiç Allahu Ekber falan demene gerek yok.
Yani öyle hoca da, bir hoca da öyle demiş de.
Normal. Yok. Önüne geldi ya şöyle elinle teklersin.
İyi tekrar doğru.
Olur biter ya. Namaza devam edersin. Bir elinle şöyle çocuğu.
Yani bağırmamıza gerek
Yok hiç bağırmana gerek yok. Çocuk ne anlayacak mübarek adam?
hocam
Evdekiler de anlamaz. Yok. Ha? Bir elle yaparsan bir şey olmaz inşallah.
yok bağırsak olur.
Bağır yani bağırmaya gerek yok yani.
Allahu Ekber yani sesli şekilde biraz sesli şekilde.
Burada ne için sesi yükselteceğiz ki?
Yani alıp rahatsız oluyorsun yani hani
Çocuk yok ben bilmiyorum bu mesele bir özür meselesi değil.
ya benim başıma geldi ondan.
Bunu alıp yok bu meselede her halükarda yapacağımız iş elimizi kenara itmek.
Elle Doğru ben de öyle yapıyorum hocam.
Yani burada
Çocuk geliyor elle itekliyorum. Gidiyor.
namazda bir insanın aynı şekilde dua etmesi namazı bozmaz. Nasıl dua edecek? Allahümme gfirli ve li valideyye ve li mu'minine ve me yekumun hisab. Ey Allah beni affet, ailem, babam, buradaki mümin müminatın günahlarını affet demesi bir şey olmaz. Ama adam şöyle dua etse Allahümme gfirli ammi. Ya Rabbi benim amcamı affet dese. Bak Allahümme gfirli ammi veyahut da hali veyahut da haleti veyahut da ammeti, dayım, teyzem veyahut da dayım, amcam, halam böyle demesi olmaz. Ama genel olarak müminlere dua etmesi namazdayken Arapça caizdir. Evet. Namazda bir insan, başımıza gelen meselelerden birini söyleyelim. Namazda bir insan namazdan önce, namazda ağzına şeker atsa, namazdan önce ağzına şeker atsa, namazdayken de bu şeker erise ve adamın boğazına gitse, namazı tadını boğazında bulsa namazı bozulur mu? Bozulur tabi.
Diğer taraftan adam önceden yemek yemiş. Bak bu birinci mesele bozulur ha. Tamam. İkinci mesele, adam önceden yemek yemiş veya da şekeri yemiş. Her şeyi yapmış yani. Sonradan ağzında kalan şeyi namazdayken tükrük de boğazına gitse namazı bozulur mu? Bozulmaz. Birinci meselede ağzında şeker var, eriyor, boğazına gidiyor, bozuluyor, tadını boğazında buluyor. Diğer meselede ise yemek yemiş önceden ama tadı ağzında kalmış, bu tükrükle beraber içeriye giderse bir şey olmaz. Evet. Bir insan namazdayken kalbi olan kuruntular, yani adam namazı huşulu bir şekilde kılmak istiyor. Yaptığı namazı, ibadetlerin hepsini uygun bir şekilde olmasını istiyor. Ama adam şey yapsa, böyle kalbinden bazı şeyler geçse, namaza durduğu esnada her şey aklına gelse, öyle diyelim.
Herkes iyi bilir hocam.
Bunu herkes biliyor, açıklamaya gerek yok böyle. Bu adamın namazı bozulur mu, bozulmaz mı? Bu adam namazı bozulmaz. Ama namazı bozulmaz. Ama ne kadar dünyaya dalarsa o kadar sevabı noksanlaşır. Dünyaya dalmayalım namazdayken. Namazdayken bizim hoca efendinin biri vardı. Ya diyor sen namaza durduğu zaman veyahut da zikir çekmeye başladığı zaman diyor ki dünyayı düşünme. Her halükarda dünya gelip geçiyor diyor. 5 dakika diyor. Sen dünyada kesin ya. Adam zikire başlıyor, namaza başlıyor, Kur'an-ı Kerim okumaya başlıyor. Bütün her şey engel başına geliyor. Biri var yenilerde. Bir hafta önce yaklaşık eline bir kitap aldı. Tefsir kitabı. Mehmet Vehbi Efendi'nin yazdığı Hulasatül Beyan. Bu kitabın birinci cildinden okumak istiyor. Okumaya başlayacak niyet etti. Ne kadar okumak isterse bir şey geliyor. <laughs> Telefon geliyor. Ondan sonra gelmeye telefonlar. Önceden telefon açmış. Telefon geliyor. Ondan sonra başka bir kişiye o telefon açıyor. Elhamdülillah eninde sonunda kitaba başladı. Şimdi ben size demek istediğim şu. Namaza durduk ya. Namaza durduğumuz esnada sen hayır yapıyorsun, ibadet yapıyorsun. Şeytan sana ne yapıyor? Diyor ki namazdayken, ya sen diyor babanı annene ziyaret etmedin diyor. Namazdayken. Sen de diyorsun ki he ya diyorsun, çok doğru. Ben namazdayken düşünün. Ben anne babamı ziyaret etmem gerekir diyorsun. Ya ben falanca insana yanlış yaptım. Doğru ya, ben falanca insana yanlış yaptım namazdayken. Namaz bitiyor, ne anne baba aklına geliyor, ne o iki şey yanlış yaptığını aklına geliyor. Bu şeytanın vesvesesi, şeytanın kunutular. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Bunları uzaklaşmak için ne yapmamız gerekir? Dünya meşgalelerine fazla önem vermememiz gerekir. Mevla Teala'ya iltica etmemiz gerekir. Özellikle geceleyin. Geceleyin insan ellerini kaldıracak, Mevla Teala'ya yalvaracak. Mevla Teala inşallah ona yardım eder. Evet. Aynı şekilde Namazda bir şey yemek namazı bozar. Namazda bir insan bayılsa, çıldırsa namazı bozar. Namazda bir insan kussa namazı bozulur. Buna benzer meseleler. Evet, Allah Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Daha bu geniş, bu kadar inşallah yeter. Mevla Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Cümlemize hüsnü hatime.